PSG yenilgisinden sonra Madrid medyası Rüdiger'e saldırırken 20 yaşındaki Arda Güler ayağa kalktı. Bu sadece futbol eleştirisi değil, bu ırkçılık dediğinde salon karıştı. Bu videoya destek olmayı unutmayın dostlarım. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bugün size futbol tarihinin en cesur anlarından birini göstereceğim. O basın toplantısında yaşananları duyduğunuzda, bu videoda neler göreceksiniz? O gazetecinin Rüdiger'e yönelttiği skandal soruyu, Arda'nın ayağa kalkıp verdiği tarihi cevabı, salon dışında çıkan kavganın görüntülerini ve bu olaydan sonra takımda yaşanan büyük değişimi, ama önce size o korkunç yenilgiyi ve medyanın nasıl saldırıya geçtiğini anlatmalıyım. 9 Temmuz 2025. Real Madrid tarihinin en karanlık gecelerinden biri. PSG karşısında 4-0 sıfırlık ağır yenilgi. İlk gol 6. dakikada geldiğinde henüz umut vardı. İkinci gol 9. dakikada, üçüncü gol 24. dakikada. Dördüncü gol geldiğinde Santiago Bernabeu sessizliğe büründü. Rüdiger o gece üç büyük hata yapmıştı. Birinci golde pozisyon hatası, ikinci golde pas hatası, üçüncü golde ise. Ama daha büyük drama ertesi sabah başlayacaktı. Ertesi sabah AS gazetesi manşeti korkunçtu. Alman çelik eritildi. Marka daha sertti. Rüdiger kabusu yaşattı. Ama asıl problem El Mundo'nun yazısındaydı. Spor editörü Carlos Hernandez şunları yazmıştı. Belki de Almanya'daki eski takımına dönme vakti geldi. Çünkü İspanya futbolu ona ağır geliyor. Bu henüz başlangıçtı. Çünkü radyo programlarında daha korkunç şeyler söyleniyordu. COPE Radyo'da Manolo Martinez şunu demişti. Bu oyuncular geliyorlar ama kalpleri burada değil. Onların DNA'sında Real Madrid sevgisi yok. Onda, radyoda ise durum daha vahimdi. Ama asıl şok Cadena Ser'de yaşandı. Jose Luis González canlı yayında şunu söyledi. Rüdiger gibi oyuncular İspanya kültürünü anlamıyor. Onlar için bu sadece iş. Bu sözler sosyal medyaya düştüğünde hashtagler trending topic olmaya başladı. Garda Rüdiger out, diddu Almanlar gitsin. Fakat hiç kimse Arda Güler'in tepkisini beklemiyordu. O akşam Arda Güler Instagram'dan sessizce bir story paylaştı. Rüdiger'le antrenman fotoğrafı ve kalp emojisi. Basit bir hareket gibi görünüyordu ama bu Arda'nın ilk adımıydı. Çünkü ertesi gün basın toplantısında büyük patlama yaşanacaktı. O toplantıda gazeteci Fernando Lopez'in soracağı soru her şeyi değiştirecekti. 10 Temmuz sabahı.
Real Madrid Ciudad Deportiva. Xabi Alonso'nun haftalık basın toplantısı rutin gibiydi. İlk sorular PSG maçı, taktik, gelecek planlar. Arda Güler toplantı salonunun arkasında oturuyordu. Normalde konuşmazdı. Ama o gün farklıydı. 7. soru geldiğinde her şey değişti. Fernando Lopez ayağa kalktı. El Mundo muhabiri. Hoca, Rüdiger'in performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu tür oyuncular gerçekten Real Madrid kültürüne uyum sağlayabiliyor mu? Bu soruyu duyan Arda'nın yüzü değişti. Xabi Alonso diplomatik cevap vermeye çalıştı. Antonio harika bir profesyonel. Ama Lopez durmadı. Hoca, bazı uzmanlar bu oyuncuların mentalitesinin İspanya futboluna uygun olmadığını söylüyor. İşte o an Arda Güler ayağa kalktı. Özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim? Salon dondu. Bu soruyu dinlerken çok rahatsız oldum. Rüdiger abim 4 yıldır bu kulüpte. 2 Şampiyonlar Ligi, bir La Liga şampiyonluğu var. Lopez müdahale etmeye çalıştı. Ama performans? Arda durdurmadı. Hayır dinleyin. Bu sadece futbol eleştirisi değil. Bu farklı kültürlerden oyuncuları hedef alma. Siz Benzema'ya hiç böyle sorular sordunuz mu? Modric'e sordunuz mu? Salon gerginleşmeye başladı. Lopez sinirlenmeye başladı. Sen kimsin de bana? Arda keserek, ben bu takımın oyuncusuyum ve takım arkadaşıma yapılan saygısızlığa sessiz kalmam. Antonio Rüdiger, Real Madrid'in en profesyonel oyuncularından biri. Onu ırkı, milliyeti yüzünden yargılamak kabul edilemez. Bu sırada salon karışmaya başladı. Diğer gazeteciler fısıldaşıyor, kameralar Arda'ya çevriliyordu. Xabi Alonso araya girmeye çalıştı ama çok geçti. Lopez tamamen sinirlenmiş. Bu çocuk bana ders veriyor. Arda sakin ama kararlı. Size ders vermiyorum. Sadece doğruyu söylüyorum. Real Madrid'de her milletten, her ırktan oyuncu var. Bu kulübün gücü buradan geliyor. Vinicius Brazil'den, ben Türkiye'den, Bellingham İngiltere'den, hepimiz Real Madrid'iz. Lopez son hamlesini yaptı. Rüdiger'in performansını savunabiliyor musun? Arda'nın verdiği cevap efsane oldu. Performans mı? Size rakamları söyleyeyim. Bu sezon 38 maç, 36 galibiyette oynaydı. Hata yüzdesi %3.2, takımda en düşük. PSG maçında hata yaptı. E sonuç? Hepimiz hata yaparız. Ama bir oyuncuyu ırkı yüzünden eleştirmek, bu 2025'te olmaz. Salon alkışlarla doldu. Diğer oyuncular da destekledi. Lopez'in yüzü kızardı. Mikrofonu bırakıp çıkmaya kalktı. Ama olay bitmemişti. Toplantı bittikten sonra Lopez koridorda Arda'yı bekliyordu.
"Sen benim kariyerimi bitirmeye çalışıyorsun." Arda sakin, "Hayır, siz kendinizi bitiriyorsunuz." Güvenlik ayırmak zorunda kaldı. Bu görüntüler sosyal medyaya düştüğünde Arda Güler Hero hashtag'i trending oldu. Ama asıl etki takım içinde yaşandı. Soyunma odasına döndüklerinde Rüdiger Arda'ya sarıldı. "Kardeşim, teşekkür ederim," dedi gözyaşlarıyla. Bellingham: "Bu çok cesurcaydı." Vinicius: "Sen gerçek lidersen." Mbappe bile alkışladı. "Saygı kardeşim." Xabi Alonso: "İşte gerçek Real Madrid ruhu bu." Ama daha büyük sürprizler geliyordu. O akşam Rüdiger ilk kez konuştu. "3 gündür eve gitmeye korkuyordum. Çocuklarım bu haberleri görmesin diye. Eşim ağlıyordu. Belki gerçekten gitsek diyordu. Ama Arda'nın o duruşu bana güç verdi. 20 yaşında çocuk benimle kavga eden 50 yaşında adamla karşı karşıya geldi. İşte bu Real Madrid'in ruhu." Arda'nın çıkışından sonra medya geri adım atmaya başladı. AS gazetesi: "Özür dileriz, aşırıya kaçtık." Marca: "Rüdiger'e haksızlık ettik." El Mundo sessizliğe büründü. Cope Radio Lopez'i işten çıkardı. Ama en büyük değişiklik toplumda oldu. Stand with Rüdiger hashtag'i dünya çapında viral oldu. Premier Lig oyuncuları destek mesajları attı. Bundesliga'dan Alman oyuncular teşekkür etti. Hatta PSG oyuncuları bile Rüdiger'i destekledi. Messi bile story attı. "Football is for everyone." Ama en etkileyici Arda'nın annesinin mesajıydı. Arda'nın annesi Instagram'dan yazı paylaştı. "Oğlum, bugün seninle gurur duydum. Baba, senin dedeni hatırlattın. Dedeniz de haksızlığa karşı susmazdı. Sen bu değerlerle büyüdün. İnsan insandır, rengi ırkı fark etmez." Bu mesaj milyonlarca kişi tarafından görüldü. Türkiye'de tüm gazeteler manşetten verdi. Hürriyet, "Arda dünyaya ders verdi." Sabah, "Gurur duyduk." Sözcü, "Irkçılığa karşı cesur duruş." TRT Spor özel program yaptı. Fatih Terim, "Bu çocukta liderlik var." Arda Turan, "Helal olsun, böyle devam." Ali Koç, "Fenerbahçe'nin gururu." Bayern Münih, "Irkçılığa karşı duruş." Manchester City, "Football for all." Barcelona, "Respect Arda." UEFA bile açıklama yaptı, futbolda ırkçılığa yer yok. Ama en anlamlı destek Dortmund'dan geldi. "Rüdiger bizim eski oyuncumuz. Arda'ya teşekkürler."
FIFA bu olaydan sonra harekete geçti. Say No to Racism kampanyasında Arda'nın fotoğrafını kullandı. UEFA da Arda'yı yılın Fair Play oyuncusu adayı gösterdi. La Liga Başkanı Tebas, Arda örnek davranış sergiledi. Ama asıl ödül takımdan geldi. Takım arkadaşları Arda için özel forma bastırdı. Hero yazıyordu arkasında. Rüdiger'in adı önünde. Bu formayla antrenman yaptılar. Florentino Perez de geldi, Arda'yı tebrik etti. "Sen Real Madrid'in geleceğisin," dedi. Fernando Lopez medyadan silindi. Kimse onu işe almadı. El Mundo özür açıklaması yayınladı. Bu tür davranışlar gazeteciliğimizde yeri yoktur. Lopez sosyal medyadan özür diledi. Ama çok geçti. Kariyeri bitmişti. Bu olaydan sonra Rüdiger bambaşka bir oyuncu oldu. Özgüveni geri geldi, performansı arttı, takımın lideri haline geldi. "Arda bana ikinci bir hayat verdi," dedi. Ve sezon sonu en iyi performanslarından birini sergiledi. Arda o olaydan sonra hiç böbürlenmedi. "Ben sadece doğru olanı söyledim," dedi. Futbolda ırkçılığa yer yok. Rüdiger abim benim için çok önemli. O bana çok şey öğretti. Bu olgunluk herkesi etkiledi. O olaydan sonra İspanyol medyası değişti. Yabancı oyuncular hakkında daha dikkatli yazmaya başladı. Irkçı yorumlara sıfır tolerans politikası getirildi. Editörler daha hassas davranmaya başladı. Arda etkisi denen bir dönem başladı. Bu olay futbol tarihinde dönüm noktası oldu. Genç oyuncular için örnek davranış. Irkçılık karşıtı kampanyalarda sürekli anılıyor. UNESCO bile bu olayı eğitim materyali yaptı. Sporda İnsan Hakları kitabında yer aldı. Real Madrid o olaydan sonra daha güçlü oldu. Takım ruhu zirvede. Farklı kültürlerden oyuncular daha rahat. Herkes birbirini daha çok destekliyor. Soyunma odası gerçek kardeşlik yeri oldu. Genç futbolcular Arda'yı idol edindi. Sadece futbol yeteneği değil, karakteri için. Akademilerde bu olay ders olarak anlatılıyor. Sahada ve sahada dışında lider ol prensibi. Bu Real Madrid'in yeni DNA'sı oldu. O gün yaşanan olay sadece bir basın toplantısı değildi. Bu futbolda yeni bir dönemin başlangıcıydı. 20 yaşındaki genç tüm dünyaya ders vermişti. Irkçılığa karşı durmak herkesi karakterini gösterir. Arda Güler o gün sadece futbolcu değil, insan olduğunu kanıtladı. Bu olay Arda'yı değiştirdi. Sadece iyi futbolcu değil, toplum lideri oldu. Her açıklamasında sosyal sorumluluk, gençlere örnek olmaya odaklandı. Başarı sadece gollerle ölçülmez dedi. İşte dostlarım, o tarihi basın toplantısının hikayesi. Bir genç oyuncunun cesaret gösterisi, ırkçılığa karşı duruşun gücü ve futbolda dostluğun önemi.
Bu hikaye bize gösteriyor ki doğru zamanda doğru şeyi söylemek her şeyi değiştirebilir. Arda Güler o gün sadece Rüdiger'i değil, tüm futbol dünyasını savundu. Bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlarda Arda'nın bu duruşu hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Arda'nın Real Madrid'deki daha fazla cesaret hikayesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Arda Güler'in Klasiko öncesi Barcelona medyasına verdiği efsane cevabı göreceksiniz. Dostlarım, ırkçılığa karşı duruş hepimizin görevi. Arda gibi cesur olalım.